Adana polisi kaçakçılara yönelik operasyonda bir iş yerinde ve kargo şubesinde sekiz bin dokuz yüz kırk paket kaçak sigara, iki yüz on iki kilo kaçak nargile tütünü, yirmi altı kaçak cep telefonu ve bin sekiz yüz yirmi dört kaçak cinsel ürün ele geçirdi. Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kaçakçılığı önlemek için uygulama başlattı. Polis Yüreğir ilçesinde bir iş yerinde ve Seyhan ilçesinde bulunan bir kargo şubesinde de kaçak ürün olduğu bilgisine ulaştı. Bu bilgiler üzerine adreslere yapılan baskında sekiz bin dokuz yüz kırk paket kaçak sigara, iki yüz on iki kilo kaçak nargile tütünü ve bin sekiz yüz yirmi dört kaçak cinsel ürün ele geçirdi. Polis olaylarla ilgili olarak dört zanlıyı gözaltına aldı. İfadeleri alındıktan sonra adliyeye sevk edilen zanlılar adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.